Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse, komşusuna iyilik etsin, misafirine ikram etsin, ya hayır söylesin yahut sussun. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz her şey bir sebeple yaratılır. Değerli dinleyenler, her şeyi yaratan, var eden Allahü Teala'dır. Yalnız bu dünyanın ve dünya işlerinin düzgün olması için her şeyin yaratılmasını sebeplere bağlamıştır. Bir şeyin yaratılmasını isteyen o şeyin sebebini kullanır. Sebeplerin çoğu düşünmekle, tecrübeyle, hesapla bulunacak şeylerdir. Bir şeyin sebebi yapılınca Allahü Teala o şeyi dilerse yaratır. Mucize ve keramet böyle değildir. Allahü Teala bunları sebepsiz olarak, harika olarak yaratır. Sebebe yapışmak Allahü Teala'nın adetine uymaktır. Onun adeti ilahiyesine uymadan, sebeplere yapışmadan, çalışmadan dua etmek, Allahü Teala'dan mucize istemek demektir. Müslümanlıkta hem çalışılır hem de dua edilir. Önce sebebe yapışmak, sonra dua etmek lazımdır. Küfürden, yani inkar bataklığından kurtulmak için biricik sebep, İslamiyet'i öğrenmek ve öğretmektir. Allahü Teala dileseydi, her şeyi sebepsiz yaratır, ateş olmadan yakar, yemeden doyururdu. Fakat lütfederek, kullarına iyilik ederek her şeyi yaratmasını bir sebebe bağlamış ve kudretini, işlerini sebeplerin altına gizlemiştir. Allahü Teala'nın bir şeyi yaratmasını isteyen, o şeyin sebebine yapışır ve o şeye kavuşur. Ocağı yakmak isteyen, kibrit veya çakmak, başı ağrıyan aspirin veya ağrı kesici kullanır.
Cennete gidip sonsuz nimetlere kavuşmak isteyen de İslamiyet'e uyar. Zehir içen ölür. Terliyken su içen hasta olur. Günah işleyen, imanını gideren de cehenneme gider. Herkes hangi sebebe başvurursa o sebebin vasıta kılındığı şeye kavuşur. İslamiyet'i anlatan kitapları okuyan, Müslümanlığı öğrenir, sever, Müslüman olur. Dinsizlerin arasında yaşayan, onların sözlerini dinleyen din cahili olur. İnsan hangi yerin vasıtasına binerse oraya gider. Şura suresinin 20. ayetinde mealen, bir kimse dünya nimetlerine kavuşmak isterse ona istediğini veririm. Ahiret nimetlerini isteyene de istediğini veririm buyurulmaktadır. Değerli dinleyenler, Allahü Teala'dan istemek lafla olmaz. Sebebe yapışmak, yani çalışmak lazımdır. Allahü Teala dünya ve ahiret nimetlerine kavuşmak için çalışanlara dilediklerini vereceğini vaat ediyor. Müslüman olsun olmasın, emredildiği gibi çalışan herkese çalışmasının karşılığı verilmektedir. Allahü Teala işlerini sebeplerle yaratmamış olsaydı kimse kimseye muhtaç olmazdı. Herkes her şeyi Allahü Teala'dan ister, hiçbir şeye başvurmazdı. Böyle olunca insanlar arasında amir, memur, işçi, sanatkar, talebe, hoca ve nice insanlık bağları kalmaz, dünya ve ahiretin nizamı bozulurdu. Güzelle çirkin, iyiyle fena ve itaat edenle isyan eden arasında fark kalmazdı. Bir kimse doğru sebebe yapışırsa, doğru netice, yanlış sebebe yapışırsa, yanlış netice alır. Sebebe yapışırken doğru veya yanlış sebebi ayırmak da çok zordur. Peygamber Efendimiz, Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ettibaahu ve erinel batıla batılan verzukna iştinabehu bi hurmeti seyyidil beşer duasını çok okurlardı. Bu dua meal olarak, Ya Rabbi, doğruyu bize doğru olarak göster ve ona uymayı bize nasip et ve yanlış, bozuk olan şeylerin yanlış olduklarını bize göster ve onlardan sakınmamızı nasip et. İnsanların en üstünü hürmetine bu duamızı kabul buyur demektir.
Peygamber Efendimiz böyle dua ederlerdi. Dolayısıyla insanın hayatında çekeceği en büyük sıkıntı, yanlış sebebe yapışıp yanlış netice almasıdır. Doğru sebebe yapışmak ve doğru neticeye kavuşmak için din büyükleri, yapılacak işten önce birisini sevindirmek, yani sadaka vermek, sonra dua etmek ve 70 defa Estağfirullah min külli ma kerihallah okumaktır buyurmuşlardır. Dua, Allahü Teala'ya yalvararak muradını, dileğini istemek demektir. Allahü Teala dua eden kulunu çok sever. Dua etmeyene de gadab eder. Dua, müminin silahı, dinin temel direklerinden biridir ve yerleri, gökleri aydınlatan nurdur. Dua, gelmiş olan dertleri, belaları giderir. Gelmemiş olanların da gelmelerine mani olur. Ayet-i kerimede mealen, bana halis kalple dua ediniz, böyle duaları kabul ederim buyurulmaktadır. Allahü Teala her şeyi sebeple yaratmakta, nimetlerini sebeplerin arkasından göndermektedir. Zararları, dertleri gidermek için ve faydalı şeyleri vermek için de dua etmeyi sebep yapmıştır. Bütün peygamberler dua ettikleri gibi ümmetlerine de dua etmelerini emretmişlerdir. Duanın kabulü için önce günahlara pişman olup tövbe etmeli, istiğfar okumalı, sadaka vermeli, imanını ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiklerine uygun olarak düzeltmeli, kabul olacağına inanmalı, güvenmeli, iki dizi üzerine kıbleye karşı oturup önce hamd ve salavat okumalıdır. Böyle yapılan dua kabul olmazsa da sevap hasıl olur. Duanın kabul olması için helal yemeli, helalden giymelidir. Haram lokma yiyenin duası 40 gün kabul olmaz. Dua ederken kalp uyanık olmalıdır. Söylediğinden haberi olmayan gafilin duası kabul olmaz. Duanın kabulü için acele etmemeli, duaya devam etmeli, usanmamalıdır. Allahü Teala dua etmeyi ve dua edeni sever. Kabul ettiği halde istenileni vermeyi geciktirerek duanın ve sevabının çok olmasını ister. Duayı hiç olmazsa 7 kere tekrar etmelidir. Rahat ve huzur zamanlarında çok dua edenin, dert ve bela zamanlarındaki duaları çabuk kabul olur.
Değerli dinleyenler, Allahü Teala her şeyi bir sebeple yaratmaktadır. Bir şeye kavuşmak isteyen, o şeyin sebebine kavuşmak için dua etmeli ve sebebe kavuşunca da bu sebebe yapışmalıdır. Allahü Teala insana sıhhat, şifa vermek için dua etmeyi, sadaka vermeyi ve ilaç kullanmayı sebep yapmıştır. Doğru sebebe yapışan, doğru neticeye, yanlış sebebe yapışan da yanlış neticeye varır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, dünya malına ve mevkiine kavuşmak için uğraşıp da ansızın bırakıp gidenlerden ibret almalıdır.
Şiirlerle menkıbeler. Kutbüddin Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyh. Eğer namaz kılmıyorsa, bu zat buyuruyor ki, biz aciz birer kuluz. Rabbimizin emrine itaate memuruz. Zira yaratıldı ki bu insanlar ve cinler yalnız Hak Teâlâ'ya ibadet eylesinler. Nitekim bir büyük zat buyurmuş ki, bir kişi namaz kılmıyor ise dünyada ne ki işi? Yani hiç üzülmüyor, etmiyorsa hiç tasa, ölmesi hayırlıdır onun yaşamaktansa. Sahabeden biri de Resul'e geldi bir gün. Dedi ki, ben mahvoldum, bana dua buyurun. Ne oldu? Buyurunca dedi ki, kervanımı vurup aldı haydutlar, para ve mallarımı. Onun bu sözlerine karşılık Resulullah ona buyurdular ki, şükür elhamdülillah. Korktum diyeceksin ki, ben bir namaz vaktine yetişemedim bugün iftitah tekbirine. Böylece bu tekbirin ecrinden mahrum oldum. Bu yüzden çok üzülüp diyorsun ki mahvoldum.
Bu kıssayı anlatıp buyurdu ki, din budur. Mü'min namaz kılarak bulur rahat ve huzur. Alimler buyurur ki, namaz vakti geçerken üzülmeyen kimsenin imanı gider hemen. Eğer üzülüyorsa imanı var demektir. Maksat onun emrine ehemmiyet vermektir. Bir mümin kul olarak nasıl namaz kılmaz ki? Nefes almak gibidir bu dinde namaz sanki. Yine bir sohbetinde buyurdu: Ey Müslüman! Beş vakit namazını geçirme sakın aman. Çünkü bu Rabbimizin biz kullara emridir. Mümin olan bu emri tam yerine getirir. Nitekim buyurdu ki o Resul-i Kibriya, kim özürsüz bir namaz bırakırsa kazaya, o kişi 80 hukbe ateşte yanacaktır. Bir hukbe 80 yıllık bir zaman olacaktır. Her vakit geçtikçe de kaza edecek kadar, bu bir namaz terkinin günahı kat kat artar. Birkaç namaz olursa çetin olur bir hayli. Yarın mahşer gününde çok zordur onun hali. Her ne olursa olsun bir an geciktirmeden kaza namazlarını bitirmelidir hemen. Namaz kılmayan kimse Hakk'ın azametini düşünüp anlamalı işin vahametini. Bu hadis-i şerifin şiddeti karşısında insanın erimesi lazım gelir aslında. Hadiste buyuruldu: Günah işleyen kimse pişman olup Rabbinden affını diler ise Allahü Teala'yı çok merhametli bulur. Onun bu pişmanlığı affına sebep olur.
Haris el-Muhasibi Hazretleri buyuruyorlar ki, eziyetlere katlanmak, kızmamak, güler yüzlü ve tatlı sözlü olmak güzel ahlaktandır.